Göçmenlik mahkemesine gitmeniz gerekiyor ama binaya girip tutuklanmaktan mı korkuyorsunuz? Peki yüz yüze mahkemeye gitmeden de davanızı kazanmak mümkün mü? Şimdi en yaygın iki mahkeme türü var. Birincisi tanışma dedikleri, yani bizim master hearing dediğimiz ve final mahkemeniz, yani bizim individual hearing dediğimiz. Şimdi ikisine de ayrı ayrı bakalım. Birinci yöntem de bu sadece master hearingler için geçerli. Burada tanışma duruşmasını veya bizim tabirimizle master hearing'i iptal ettirip doğrudan final mahkemesini istemeniz gerekiyor. Bu bazı dosyalarda mümkün ama her yerde değil. Avukatınızın aylar öncesinden mahkemeye yazması ve bir yazılı talep iletmesi gerekiyor. Avukatınız yoksa da çok önceden bir avukat tutmalısınız ki bu son ana bırakılamaz. Ama dikkat, bu yöntem de yüzde yüz çözüm değil. Mesela New Jersey'deki hakimler bu tür taleplere hiç cevap bile vermiyorlar. Hakim duruşma gününe kadar sessiz kalıyor ve son anda, son saniyede duruşmayı iptal ettikleri bile oluyor. Şimdi bir de ikinci yönteme gelelim. Burada bir online duruşma talebi, yani Webex dediğimiz aplikasyon üzerinden bir talepte bulunuyoruz. Burada bazı hakimler zaten duruşmalarını bu platform üzerinden yapıyor online olarak ama hakim yüz yüze gelmenizi istediyse burada Webex talebini sunabiliyorsunuz. Ama burada da net olayım, çoğu hakim bu talebi bugünlerde reddediyor. Özellikle final mahkemesi dediğimiz, yani individual hearing için bazen duruma göre yüz yüze katılmak durumunda kalabilirsiniz. Peki final mahkemesinde tutuklanma riskiniz var mı? Eğer dosyanız iyi hazırlanmışsa ve kazanma şansınız da varsa zaten mahkeme salonundan dosyanızı kazanmış olarak çıkıyorsunuz. Yani tutuklanma ihtimaliniz burada sıfıra yakın. Özetle yüz yüze mahkemeye gitmekten çekiniyorsanız bu seçeneklerini avukatınızla çok erkenden konuşun. Kesin bir çözüm sunulamayabilir ama en azından şansınızı deneyebilirsiniz. Avukatınız yoksa da bir an önce bir avukat bulun. Bu süreçte hazırlıksız olmak en büyük risk.